Rivayete göre Hazreti Ömer'le Nafi bin Abdülharis arasında şöyle bir konuşma geçer. Nafi bin Abdülharis Usfan beldesinde Hazreti Ömer'e rastlar. Hazreti Ömer onu Mekke'ye vali tayin etmiştir ve sorar. Hayrola Nafi, Mekkelilerin başına kimi bıraktın vekil olarak diye sorar. O da İbni Ebza'yı der. Hazreti Ömer, o kimdir diye sorunca Nafi, bizim azatlı kölelerden biridir der. Hazreti Ömer radıyallahu anh, sen şimdi Mekke'nin valiliğine bir azatlı köleyi mi bıraktın diye sorar. O da şöyle der. Ya emiral müminin, ey müminlerin emiri, o Allah'ın kitabını güzel okur ve Allah'ın farzlarını da iyi bilir. Bunun üzerine Hazreti Ömer hayranlık içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Allah şu Kur'an'la bir takım kimselerin derecelerini yükseltir. Bazılarını da bu Kur'an'la alakaları olmadığı için, zayıf olduğu için alçaltır buyurur. Resulullah böyle buyurmuştu der. Evet, Kur'an'la aziz olmak, Rabbin kelamıyla aziz olmak her müminin şiarı olmak durumundadır. Rabbimiz cümlemizi kelamı ilahisine karşı büyük bir saygıyla, büyük bir imanla yaklaşmayı, onunla izzet bulmayı da bizlere lütfeylesin efendim.